Efendim Adana Meydan Savaşı ile ilgili Vatan Partisi Adana İl Başkanı Nevzat Batmaz telefon hattımızda. Günaydın Nevzat Bey.
Günaydın, günaydın efendim.
Efendim Meydan Savaşı'nda son durum nedir? Bu Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun kararını nasıl karşıladı Vatan Partisi ve neler yapacak sizden öğrenmek istiyoruz.
Efendim Yüksek Seçim Kurulu kıvırdı, saltanat kuruldu diyorum.
Efendim anlamadım.
Yüksek Seçim Kurulu kıvırdı, saltanat kuruldu. Yani bu demokrasinin can çekişini bütün Türkiye'ye gözler önüne sermiş oldu bu kararıyla.
Evet.
Çünkü demokrasi demokratik seçimlerle olur. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu bu kararıyla kendi hazırlamış olduğu uyulması gereken zorunlu yasal zorunlulukları kendi eliyle kaldırmıştır. Yani demokratik bir seçim yapma iddiaları bulunmamaktadır. Bu nedenle artık Türkiye'de bundan sonra yapılacak şu saatten sonraki seçimlerin hukuki olması ve hukuki bir sonuç doğurmasını mümkün görmüyorum.
Anladım. Peki tamam, durum tespiti bu. Ne yapacaksınız?
Ne yapacağız? Bu meydanı elbette bu saltanat heveslisi Cumhurbaşkanı'na bırakmayacağız. Artık bu mücadele Vatan Partisi'nin boynunu da aşmıştır. Türkiye'nin meselesi olmuştur. Türk siyasi hayatının meselesi olmuştur. Türkiye'de Cumhuriyeti savunan, demokrasiyi savunan ne kadar siyasi parti varsa, ne kadar Atatürkçü varsa, ne kadar Cumhuriyet seven insan varsa o gün o saatte Adana'da Uğur Mumcu Meydanı'nda buluşması lazım diye düşünüyorum.
Anladım. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu diyor ki iki taraf da miting yapabilir. Öncelik Cumhurbaşkanı'nındır. Nasıl olacak? Yani saatler belli mi? Size herhangi bir şey söylendi mi? Siz şu saatte yapın, siz bu saatte yapın diye bir şey açıklandı mı Sayın Batmaz?
Efendim saat falan açıklanmadı.
Evet, ama bu müthiş bir karmaşa olur bu.
Bu kararı da okursanız efendim?
Müthiş bir karmaşa olur orada.
Efendim karmaşanın ötesinde Yüksek Seçim Kurulu bir defa kendi yazmış olduğu yasalara uymak zorunda. Bu yasalara uymamıştır. Kendi yazdıkları yasalara uymamıştır. Çıkardıkları uyulması zorunlu dedikleri mevzuata uymamıştır. Bir defa siyasi parti değildir. Adana Valiliği böyle bir talepte bulunamaz.
Evet.
Valiliğin yapmış olduğu, il seçim kuruluna yapmış olduğu itiraz da geçersizdir, hukuki değildir. Yüksek Seçim Kurulu'na yapmış olduğu şey de hukuki değildir, itiraz da hukuki değildir. Ne yazık ki televizyonlardan herkesi tehdit ederek, Yüksek Seçim Kurulu'nda tehdit ederek Adana'ya gideceğim, ben valiyle konuştum, orada konuşacağım demesi üzerine Yüksek Seçim Kurulu da etki altında kalmış, kendi yasalarını çiğnemiştir. Bu Cumhuriyete vurmuş en büyük bir darbedir. Dışarıda darbeci aramaya gerek yok.
Evet.
Seçimlere darbe vurulmuştur.
Sayın Batmaz, şimdi izleyicilerimizden gelen notlar var. Birisi diyor ki, Ayhan'ım Sun bu notlardan biri. Halil Bey, Adana mitingi için Vatan Partisi böyle engellenmeye çalışıldığına göre anketler kim bilir neler söylüyor acaba, sevgiler demiş. Yani Cumhurbaşkanı Vatan Partisi'nin büyük bir tehlike olarak mı gördüğü için mi acaba bu kadar engellemeye çalışıyor, onu meydana sokmamaya çalışıyor? İzleyicilerimiz bunu merak ediyor demek ki.
Efendim şimdi bütün Türkiye bilmektedir. Ben kısaca tekrar etmek istiyorum. Cumhurbaşkanı hala BOP eş başkanlığı görevini sürdürmektedir. Bu Genel Başkanımızın da işaret ettiği gibi 24 Müslüman ülkenin bölünerek savunmasız hale getirilip sömürülmesi politikasıdır. Vatan Partisi bu politikanın karşısında dik duran ve bunu engelleyecek tek partidir. Atatürk Cumhuriyeti'ne sahip çıkan tek partidir. Topluma sahip çıkan tek partidir. Kendi ülkesinin tam bağımsızlığını savunan tek partidir. Tabii ki Vatan Partisi'nin gelişmesi, meclise taşınması bu işbirlikçi emperyalist ülkelerin ve buradaki işbirlikçilerin işine gelmemektedir. Onun için her türlü çirkinliği, pervasızlığı, Yüksek Seçim Kurulu'na dahil olmak üzere, Adana Valisi de dahil olmak üzere, İl Seçim Kurulu Başkanı Hakim Bey'le dahil olmak üzere bir organizasyon içerisine girmişlerdir. Hukuku gasp etmişlerdir. Hukuku ortadan kaldırmışlardır. Tayyip Bey'in keyfine bütün meydanları sunmuşlardır. Bu hukuk dışıdır. Yasal bir şey değildir. Bu yasalara karşı durmak bizim birinci vazifemizdir. Kanun dışı yasa istemiyoruz. Keyfi idare istemiyoruz.
Evet.
Bütün vatandaşlar buna tepki gösterecektir, inanıyorum.
Öyleyse
O gün o saatte 29 Mayıs'ta saat 6'da biz duyuru yaptık. Orada olacağız. Bütün Türk milletini davet ediyorum.
evet.
Daha önce bütün Adana'yı davet ediyordum. Bu artık Türkiye'nin meselesi olmuştur. Adana sınırlarını aşmıştır. Ankara'da bu seçimin güvenliğini sağlayacak Yüksek Seçim Kurulu kendi yazmış olduğu yasaları çiğnemiştir. Buradan demokratik bir sonuç çıkmaz. Yarın buradaki itirafları Yüksek Seçim Kurulu'na götürdüğümüz zaman kimin hangi keyfe göre karar verecek? Bugün belli olmuştur.
Sayın Batmaz, bir şey soracağım. Şimdi siz Adana İl Başkanısınız Vatan Partisi'nin ve Adana siyasetini biliyorsunuz.
Evet.
Bu olay ortaya çıktıktan sonra, yani Cumhurbaşkanı bana ne, ben Cumhurbaşkanıyım, bana ne, bana ne, ben oynayacağım, ben konuşacağım dedikten sonra diğer siyasi partilerin il başkanları, il yöneticileri size desteğe geldiler mi? Kardeş size haksızlık yapılıyor, gelin buna birlikte karşı duralım dediler mi? Böyle bir şeyiniz oldu mu?
Yani bizim özel olarak böyle bir talebimiz olmamakla birlikte bir takım siyasi partilerin ileri gelenleri, yöneticileri, bazı il başkanları bu haksızlığa karşı beyanda bulunmuşlardır.
Evet.
Ancak yeterli bir organize bir bu işe karşı bir duruş sergileme gibi bir oluşum henüz olmadı. Ama bugünden itibaren bu oluşuma da açık olduğumu buradan beyan ediyorum. Bu mesele artık Vatan Partisi meselesi olmaktan çıkmış, Türkiye'nin meselesi olmuştur. Adana bu işte öncülük yapmaktadır. Adana Vatan Partisi İl Başkanı olarak biz bu hakkımızı yedirmeyeceğiz. Şimdi bu hakkı Türkiye'nin yenmiş hakkı olarak gören insanlar bizim yanımızda olacaklardır. Bu siyasi partilerin il başkanları olabilir, tabandaki halkımız olabilir. Sağduyulu, vicdan sahibi tüm insanlarımızı bu kötü gidişe, Cumhuriyete son verme girişimi olan, hani bazen bir şeyler konuşuluyordu, son demokratik seçim diye, biliyor musunuz?
Evet.
Evet, şimdi bu son demokratik seçim olacak. 7 Haziran'da halkımız Vatan Partisi'ni meclise taşımadığı zaman bundan sonra seçim olmayabilir de.
Anlıyorum.
Çünkü Yüksek Seçim Kurulu bu kadar bariz bir televizyon tehdidiyle yasaları ayak altına alabiliyorsa Türkiye'de demokratik bir seçim olayı bitmiştir.
Evet. Peki efendim, bugün saat ana haberden sonra Adana'da ceviz kabuğu programı olacak. Bilginiz var değil mi?
Tabii ki efendim var.
Peki.
Bölge milletvekillerimizle birlikte Bugün akşam saat 9'da 8'de programı açacağız. Bir özgün halk müziği dinletisi var. Ondan sonra bizim bölge milletvekillerimiz Ceviz Kabuğu programında programlarını sunacaklar.
Peki ben şunun için söyledim Sayın Batmaz, Ulusal Kanal ekibi, Ulusal Kanal çekim ekibi, sunucuları hepsi size emanet o zaman. Arkadaşlarımıza size emanet ediyoruz. İyi bir program olmasını diliyoruz. Son bir söyleyeceğiniz varsa bir cümle hemen alayım. Reklamlara girmek zorunda kaldım.
Evet, Vatan Partisi her mitingde Atatürk'ün askerleriyiz diye slogan atmakta. O askerlerden bir tanesi benim. Yüz binlerce Atatürk'ün askeri olduğunu herkesin bilmesini istiyorum. Bu program ekibini de Atatürk'ün askerleri koruyacaktır. Kimse endişe duymasın.
Yok, endişemiz yok. Öyle emanet ediyoruz dedik. Yani hiçbir endişemiz yok.
Teşekkür ederim.
Hiçbir endişemiz yok.
Teşekkür ederim.
Biz önce size, sonra bütün Adana'ya, sonra bütün Türkiye'ye güveniyoruz. Mustafa Kemal'in bütün askerlerine güveniyoruz. Efendim sağ olun, var olun katıldığınız için. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Efendim Vatan Partisi Adana İl Başkanı Nevzat Batmaz Meydan Savaşı ile ilgili önemli bir tespit yaptı. Yaptığı tespit şu: bu iş artık Vatan Partisi'nin değil, bütün Türk demokrasisinin meselesi haline geldi. İki, bu iş artık sadece Adana'nın değil, bütün Türkiye'nin meselesi haline geldi dedi. O yüzden Nevzat Batmaz 29 Mayıs'taki bu mitinge, Uğur Mumcu Meydanı'ndaki bu mitinge Edirne'den Ardahan'a, İzmir'den Antalya'ya bütün Türkiye'yi davet ediyor ve bütün Mustafa Kemal'in askerlerini hangi partide olursa olsun Tayyip Erdoğan'ın bu tavrına karşı bir arada olmaya davet ediyor. Ben böyle anladım. Peki bir reklam arası, reklamlardan sonra devam edeceğiz.